Yani tripodumu, kameramı şu an neye koyduğumu görseniz inanamazsınız. Tuvalet, ay şey kağıdı var ya, rulo kağıtlar var ya, onun bitmiş haline koydum ve sabitledim. Halbuki tripodum var. Neden kendime böyle şeyler yapıyorum hiçbir fikrim yok. Bu arada günaydın. Eylülog yirmi. Eylülog kaçtayız ya? Allah'ım hafızamı, hafızama bir el at Allah'ım. Eylülog yirmi iki. Aa, Eylülog yirmi üçteyiz. Bugünden itibaren yedi günümüz kaldı. Şöyle çökeyim. yedi günden sonra size veda ediyorum. Tabii ki de uzun süreli bir veda olmayacak. Haftada bir görüşeceğiz ama e, bu kadar sık ve sürekli görüşmeyeceğiz. Demek istediğim buydu. Evim çok dağınık, psikolojim <laughs> dağınık. Buraları toplamak istiyorum ama toplamak için, ay sus artık be. Toplamak için gücüm yok. Kendimi itekleyerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Dedim ki hani duşa gir Sinem. Kahvaltıyı falan da es geçtim artık. Bak saat kaç gördün mü? on iki buçuk. Kahvaltı saatim geçti, beni bilenler bilir. Hala kahvaltı edesim yok. Kahvaltı edesim bile yoksa benim için büyük problemler vardır demektir. Neyse, ne yapacağım şimdi? Kendime gelmek için bir adet cilt bakımı yapacağım. Şurada eşyalarım var, cilt bakımı şeylerim. Onları bir yerlerine yerleştireceğim. Bak, bekle. Şurada boşaltılacak bir adet valizim var. Burada geçen ayın siparişleri var. Onları şuraya yerleştireceğim. Ne yapacağım bilmiyorum. Alt kata da bir bakmam gerek. Alt kat da yeterince dağınık olduğuna göre biz boku yemişiz demektir. Ama önce sizi şuraya koyuyorum. Güzel bir cilt bakımı yapıyorum ve hayatımın geri kalanına bu şekilde devam ediyoruz. Çok korkunç. Eşkalime bakın. Şu kırmızı peelingden yaptım. sekiz dakika bekleyeceğim. Ay sesim çok kötü. Işığın önünde yapıyorum. <clears throat> Kendine gel sesim. Sesim gerçekten çok kötü. Bunu yaptım. Böyle sekiz dakika falan bekleyeceğim yüzümde. Sonra yıkayacağım ve diğer bakımlarımı yapacağım. Okey, peeling, meeling ne varsa hallettik, aydınlandık, parladık derken şimdi fark ettik ki Siynem Gültekin bu saatte kahvaltı yapar mı? Yapmaz. Az kalsın depresyona girer. Kahvaltı saatleri kaçtı diye sizi şöyle bir konumlandırayım. Çözmem gereken bazı işler var. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bekleyin. Ben... Aa, lambam düşmüş. Altına sıçayım ya. Ya bu lamba buradan şey olmuyor ya. Saçmalık. Yapışkanlı lambam artık yapışkanlı değil. Bu büyük bir sorun. Anladınız mı? Kahvaltı edeceğim ve dostlarımla şunları bir silmem gerek bunun üzerine. Çırpılmış yumurta yapacağım. Instagram'dan size bir çırpılmış çırpılmış yumurta A yüz bir. Ay A yüz bir ne ya? Ben gerçekten gerizekalı mıyım? Çırpılmış yumurta dersi vereceğim demek istedim. Tek anlatmak istediğim şey buydu. Artık Türkçeyi öğren salak kız. Okey. Gerçekten yapmam <laughs> gereken çok şey var.
Bu evi nasıl temizleyeceğim? <laughs> Neyse. Püf. O kadar basit şeyler yiyeceğim ki evde olan malzemelerle fıt fıt karnım doyuracak. İki tane yumurta. Allah'ın emri o zaten. Bunu çırpacağız. Yapışmayan bir tava. Bunun altını yakmışım. Harika. Ve şurada bayatlamasın diye poşetime koyduğum vasalar. Şu vasa. Bunu yiyeceğim. Çok ideal bir kahvaltı. Size bir şey göstereyim mi? Kendime şöyle bu vişneli, bak bu o kadar iyi ki şekersiz hmm, sağlıklı helvalar aldım ve bu gerçekten çok iyi. Ben bunu iki aydır falan yiyorum. Hala bozulmadı. Bayağı iyi. Yani helva seviyorsanız, şekersiz yemek istiyorsanız bu çok okey. Zeytin ezmem kalmış. Bir tek vasanın üzerine sürebileceğim. Tüh. Bakınız şimdi bu modun burada tavamı açtım. Isıtıyorum. Burada parça parça Instagram'a çekiyorum. Üzerlerine tek tek yazacağım nasıl yapılması gerektiğini. Instagram'dan bakmak isterseniz ki zaten buradan görüyorsunuz ama şunun bir kıvamına bakın. Böyle pürüzsüz olmak zorunda. Şu çırpılmış yumurtamın kıvamına ve güzelliğine bir bakar mısın? Sadece bir bak. Bu ne lan bu? Mükemmel kahvaltımı alıyorum ve psikolojimi bozmak adına biraz Kırmızı Oda izleyeceğim. Teşekkür ederim böyle bir gün için. Ay çok güzel oldu kıvamı. Kahvaltıdan ay yamuksunuz. Kahvaltıdan sonra hazırlanmak için ayaklandım. Ama şöyle bir sorun var. Bir anda bu mevsim geçişi beni sersem etti. Yanıma bir tane sivet aldım. Üzerimde kısa kollu var. Bir de oduncu gömleği aldım. Şimdi mont almalı mıyım? Arkadaşlarım mont al diyor. Diyorum ki ne alaka, havada güneş var. Ve Eylül ayında mont giyilir mi? Siz manyak mısınız? Ya da durun ya. Hazır sizle konuşuyorken ay ters döndünüz. Şunu bir düzüne çevireyim. Arabaya bunu koyacağım. Hani ne olur ne olmaz. Üşürsem kimseye tenezzül etmeyeyim. Kendi kendime sivetimi giyeyim dedim. Nacizane. Okey. Bunu da şimdi giyeceğim. Telefonumun kabını değiştireceğim çünkü artık bundan sıkıldım. Hadi gelin kap seçelim. Size ne güzel aktiviteler yaptırıyorum, görüyor musunuz? Gelin şöyle. Okey. Bakın şimdi. Bu yok. Bu da olmaz. Mavi ne alaka? Kahverengi hiç olmaz. Aha da bu. Buldum. Ya da kırmızı Jordan takacağım için kırmızı alalım. Tamam. Okey. Ya ben de, bende şey hastalığı başladı. Giydiğim kıyafete göre kap takma hastalığı başladı. Normalde hiç de dikkat etmezdim abi. Ama ve şu anda kedili evde yaşamanın işkencesini çekiyorum. Eşofmanın full şey. Burada bu eşofmanın aşığıyım bak, kalıbın güzelliğine bir baksana. Çok iyi Bershka bu. Bunun kahverengisini de aldım ama daha böyle daha şey bir günde giymek istedim. Şu an anlık hazırlanıp çıkacağım için giymeyeceğim. Giyindim, size uyumumu göstermek isterim. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ben yedi yirmi dört bunu dinliyorum bu arada. Durduralım, Tarık ağzımıza sıçacak. Efendim. İyiyim abla, sen ne yapıyorsun?
Yemek yemeye geldik. Üç buçuk saat sonra artık yaşlandım. Yolda bir yaş aldım. Dörtte çıktık ve saat on sekiz on dört. Abla. Merhaba abla.
Merhabalar ablam.
Size birini göstereceğim. Ee, Aslı Aydın'ın kız kardeşi diyecektim az kalsın. Aslı Aydın'ın kardeşi ama artık değil. Şapkanı örtme. Tarihe bakın şimdi. Çok garip, çok garip. Bir açar mısın şapkanı? Tarık'a bakın, bu Tarık değil. Yan dön.
Bu kim lan?
Kimsin sen?
Abi çok kötü ya.
Saçlarını kestir, kestirmiş.
Bu arada ben o...
Saçlarını kestirmiş. Bir geldi ve hayatımın şokuna soktu beni. Hemen Tarık'ın saçlarını yorumlayın. Olmuş mu olmamış mı? Eski saçlarımı yeni saçlarıma. Kalp kırıcı yorumlar yapabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Nasıl ya?
<laughs> Ama gerçekleri söylemeleri iyi bir şey.
Ama ama bir dakika, ben bakabilir miyim? Birazcık yapıcı olun. Bu değil gerçek saçım.
Nasıl yani?
Çünkü yani direkt evden çıkıp geldim. Hiç şey yapmadım. Saçıma fön bile çekmedim.
Nasıl aldın böyle bir radikal kararı zınk diye?
Fön bile çekmedim yani. Bu kadar. Radikal karar değil ya. Ben istiyordum zaten böyle bir şey. Bence böyle gayet güzel oldu. Bak kısacık abla.
Kahkülüm var artık. Gerçekten kahkülüm var.
Artık Aslı'ya benzemiyorum.
Hayır, Aslı'nın da kahkülü var. İyice benzeyebilirsin. Yüzünü kapatayım böyle.
Benzemeyeceğim işte. Maskesiz dolanıyor.
En sevmediğim maskeden verdiler Tarık.
Hangisi?
Kulakları şey yapan, kepçe yapan.
<laughs> Zaten kepçe de ondan. <laughs> Maskemle dalga geçemezsin çocuk. Bunu zorun, zorunlulukla aldım.
Kardeş mi olacağız şimdi sen?
Markete girmiştim. Markette başka maske yoktu.
Ben aç da değilim. Neden çok yemek yemek istiyorum bilmiyorum.
Herkes aç. O kadar gergin ki.
Bunlar psikolojik olarak beni aç olduğuma inandırdılar.
İhsan biraz gergin. Aslında çok yumuşak bir insan. Yani yumuşak derken çok tatlı bir insan. <laughs> Bakışlara bakarsanız anlarsınız.
İnsana bak, öldürecek. Bunu çözmemiz lazım.
Şu an acı acıkınca gergin sadece. Şimdi mesela şu an çekiyorum. Bakın.
Biz seninle şeyiz değil mi böyle?
İhsan buraya gel. Nasılsın?
Açım.
Rezil oldum abi. Niye böyle gerginsin? Açsın çünkü.
Kan şekerimle alakalı sıkıntılarımın olduğu bariz.
Evet.
Acıkınca geriliyorum. Sinirlerim bozuluyor.
Evet. Şimdi burada durduruyorum.
Öyle.
Büyük ihtimalle Sinem konuşur gene de. Durduruyorum. Şeyden sonra, yemekten sonra bir de o zaman görün bu tatlı serçeyi. Ney?
Şeyde reklamla.
Bak, kulak acıtmayan maske diyorlar. İnşalladı kulağım.
Acıtıyor mu? Keşke maskeler kalksa ya.
Sushi mi yesek?
Maskeler kalksa, ben hayatımda hiç sushi yemedim.
Kalk. Aa.
İlk sushimi de Derya ile yiyeceğim, sözüm var. Sizle yiyemem.
Tamam madem. Sevgilisinin arasına giremem.
Evet.
Ama ben olsam ilk sushimi Simi Beach'te yerdim.
Ben bu arada buradan o zaman seni ifşa edeyim. Ben gelmeden önce rica ettim. Dedim ki bana da getirir misin? Ama oradan geçmemiş bile.
Arkadaşım sıcak bir sushi o e, şeyden Göcek'ten Bursa'ya <laughs> kettle'a koyarsan çok güzel olur.
Bana ne? Kettle'a koya şeyi tavaya koyar ısıtırdım ben onu.
Kettle dedi ya, mutfakla alakam sen.
Tavada ısıtır yerdim ben onu.
Mutfakla alakam sensin Tarık.
Tamam.
Tamam.
O zaman yapacaksın ondan. Tarifini almışsındır inş.
Bu arada aldım bile. Okudum menüyü. Tarifini almadım da Kıvrak zekam sayesinde üzerine panko koyuyorlarmış. Pankoyu kızartacağım ve yapacağım.
Panko ne?
Galeta unu gibi bir şey ama onun pahalısı işte. Antin kuntin aletler yani.
O zaman o zamana kadar ben sevgilimle şey yiyeyim, normal sushi yiyeyim de.
Tamam ye, yoksa pankolu sushi yiyemezsin abla.
Veya ilk sushi öyle yeriz, hep beraber yeriz.
Olabilir, bilmiyorum.
Mis gibi.
Artık yemek yapmaktan çok sıkıldım. Söz veremem.
Çekiyorum.
Haribo'daki ayıcık var ya.
Evet.
O benim.
<laughs> Haribo'ya girdik arkadaşlar. Patara küteri alıyorlar.
Bunu nasıl açıklayacaksın?
Ama hepsini azar azar alıyor.
Oğlum çok kötü kudurdum, çok canım çekti, çok kötüyüm.
Patara küteri alıyorlar.
Bunu nasıl açıklayacaksın?
Sana keçi boynuzu alayım.
Aga o ne ya?
Abi çok canım çekti.
Keçi boynuzu. <laughs> Bir şey diyeceğim, şundan al.
Trüf ne ya bu?
O ne? Dil mi aldın?
Değil, çok kötüyüm.
Kanka abartma bence.
Kanka bir tane daha, ben geldiler bana, çok kötüyüm.
Bir, bak bir şey diyeyim mi? Tamam sen tatlı yiyeceksin şimdi, şişeceksin sonra yiyemeyeceksin.
Yemem, yemek yemem.
Hayır diyorum ki bir tane yiyeceksin, kesileceksin, çok almana gerek yok.
Beni tatmin edecek bir jelibon bulamadım.
Al lan çikolataları.
Çikolatalar bende mi? Oğlum mantardan üç tane mi aldın? Arkadaşlar Haribo'ya gelirseniz şundan alın, başka bir şey almayın.
Man bana mantar demeyin bak.
Şş, bana bak.
O ne?
Oo, o da çok güzel.
Ustam bu arada ben...
Haribo'ya daldık ya.
Getir gerizekalı, çok kötüyüm.
<laughs> Oğlum
Abla ben
Ne yaptın?
bundan
Neler aldın abla?
bundan bir tane alıyorum, haberin olsun.
Aa, ay ben de ben bunu yer yer dururum.
Kobrayı boynuna doluyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yeni bir yüz var aramızda, farkında mısınız bilmiyorum.
Evet bu arada Taypo'yu bilmiyorlar, bekle. <laughs> İşte şimdi yandı.
Sen bunun bedelini bu akşam görüntülü de ödeyeceksin.
Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba Taypo, nasılsın? Seni biraz darlayayım da gör.
yeni bir değil ya.
İyiyim arkadaşım. Sen
Yeni bir yüz hiç yoktu Taypo.
Gözüküyordu.
Videolarda yoktu. Yeni bir yüz dediğim oydu.
Hiç yoktu.
Var, videolarda var.
Taypo'yu hiç gördünüz mü? Yoktu. Var mıydın kanka?
Sanmıyorum.
Sürü görüşmelerde, telefonlarda var.
Hangi video?
Ha görüş.
Ay tamam, o da canlı değil sonuçta, bu şu an canlı kanlı.
O da ilk vlogda zaten şeyde, Trabzon'da.
Ben şey dedim.
Evet, Trabzon.
Trabzon'a gittim geldim.
Evet doğru, hiç yoktu. Nasıl utandım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar insanlardan uzaklaşmanız lazım, ben size tavsiye yani. Geri geldiğinizde çok kötü oluyorsunuz.
Ben size tavsiye. Çocuk cümle kuramadı utançtan. Neyse, Taypo'yla da tanışmış oldunuz. Ben şimdi yemek bekliyorum sonra.
Acaba sen bunu niye diyor diyor.
Ver bakayım.
Oğlum çok yakışıklı olmuşum bu arada var ya. Bak al beni Diriliş Ertuğrul'da elime kılıç
Sorry.
Niye kendini çok beğenir, bunu kendini hiç beğenmez.
ver oynarım lan.
Niye sen kardeşini öyle?
Ya da şey filmde oynarım.
Şu an bu açıda neden böyle tutuyorum? Kendi yüzünü büyüt diye. Hep bize mi oynayacaksın?
Kendim yüzümü nasıl büyütebilirim?
Şey, efekt.
He.
Lütfen benim yüzüme çıksın. Size hemen yemeğimi gösteriyorum. Görselde asla böyle değildi. Islak ıslaktı, sulu suluydu. Ama galiba yanlış sipariş verdim. Bu da salatam, bu da patatesim. Afiyet olsun çocuklar. <laughs> Herkes beni izliyor. <laughs> Yan göz beni izliyorlar.
Bu da patatesim.
Oh zıkkım yiyin. Bir şey diyeceğim, manzaraya bakın. Keşke gözümle görebil. Şaka mı?
Güzel manzaram sensin İhsan.
Şuraya bak. Gerizekalı. Hemen manzarama uyacak bir şarkı söyleyelim ona.
Arkadaşlar merhaba.
Blidat.
Ne kadar komik.
Şimdi sizlere Sinem Gültekin'i ifşalayacağız.
Evet, nasıl ifşa alacağız? Ne yapacağız?
Sakin. Ne yapıyorsun sen?
Ya oraya arkadaşın sigarasını attım.
Hı hı.
Poşet varmış içinde. Yandı.
Hı hı.
Ben de kolayla söndürdüm.
Aa.
Kafede yanma olayları yaşanıyor değil mi?
Kundakçı da biraz. Kundakçı biraz.
Evet abi, itfaiyecilik sistemi yaptım.
<laughs> Nerede kardeşim?
Şehrin manzarası nerede biliyor musun? Şehrin manzarası burada.
Tayfun ellerini çek. Bak be, beni demek istedi beni.
Ellerini çek. İşte benim manzara.
Ana.
Yan dön.
<laughs> Arkadaşlar fotoğraf çekmeye çalışıyorlar, Instagram'a post atmaya. Bu konuda ne düşünüyorsunuz arkadaşım?
Sinem Hanım'ın işte her zamanki hareketleri yani. Bir aktivite bulduğu zaman hemen oncu oluyor. Şimdi de fotoğrafçı oldu.
Bakalım.
Bakalım yarın ne olacak.
Ben her zaman bir çıkarım.
Bana dana dilli diyorlar.
Mesleğiniz ne?
Babayım.
Gel beraber çek.
Mesleğiniz ne?
Nefes alamıyorum. Ya bu grubun influencer'ı sözde
Mesleğiniz ne?
Babayım.
benim.
Hı hı.
Ama hep bunları fotoğraf ben çekiyorum.
Babayım.
Bana kimse demiyor ki geç de şuraya fotoğrafını çekeyim, post
E çekeriz.
Ha.
atarsın.
yedi yirmi dört
Geç de şurayı fotoğrafını çekeyim, post
Ama ben...
yüz seksen bin takipçisi var yani.
çek
Bir, bir zahmet biz de çekine. Aşkım niye
Mesleğiniz ne?
Ama
şey müzisyenim.
Müzisyensiniz.
Mesleğimi unuttum öyle bir sorun ki.
Kara gökyüzü terk ediyor acılara beni.
Sen bayağı eğleniyor musun baba abi?
Ya şu an el, ka- ka- takılıyorum kafama göre. Zor günüyor. Evet arkadaşlar, Sinem Gültekin şu an fotoğraf çekiliyor. Görüşürüz. Bundan sonraki durağımız şey, evdeki saat konseri.
Şu evdeki çocuk. Evdeki saat konseri mi?
<laughs>
Konseri mi var lan bugün?
Gittik biz oğlum.
Var, gittik oğlum biz ona.
Uzunları söyledik.
Aynen. Sonra psik...
Mumlar yanıyor arabamızda.
şuradan ben kilo aldım.
Evet şu an bir şey yapıyoruz ama ne yaptığımızı ben biz de bilmiyoruz yani. Ne yapıyoruz biz? Dolaşıyoruz. Dolaşıyoruz odaları tek tek.
Hadi.
Henüz bilmesen de belki bir gün bir gece.
Ben bu aralar bu şarkıya taktım.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Mantıklı değil mi ben?
Sigarayı bıraktım. O kadar sinirliyim ki.
Çayın bile tadı yok artık.
Zoom'u nasıl atıyoruz? Böyle mi?
Sağlıklı beslenme üzerine değil mi kafe?
Aynen.
Şey değil yani. Normal kafe.
Normal kafe.
Normal.
Umurumda değil.
Doğru açıdan bakınca Beladet'e benziyor.
Ben Belladit'e benzemiyor da.
Vurdun
Arkadaşlar selamünaleyküm. Öncelikle size bir <laughs> açıklama yapacağım. Birkaç açıklamada bulunacağım.
Biraz sesli konuş, benim arkadaşlarım biraz duyamaz.
Benim şeyimi ne ara aldım ben?
Nasıl yani? Trabzon'daydım arkadaşlar.
<laughs> Dur kanka arkadan ses vermeyin.
Burada görmüş olduğunuz bütün meclis var ya, burada görmüş olduğunuz hiçbir meclis üyesi İhsan Öngeren kardeşim hariç. Hiçbiri beni aramadı. Hiçbiri. Demedi kardeşim dağın, dağın başındasın.
Ben aradım.
üç bin rakam. Lan sus.
Ben aradım.
Lan bırak.
Aradım.
Ne zaman aradın?
Aradım. En az üç kere görüntülü konuştuk. İki seferde aradım baba bir şeye ihtiyacın var mı diye.
Aramadın.
Aradım.
Aramadın kardeşim.
Aradım.
Ben orada tilkilerle, çakallarla, ayılarla, ruhsar paranormal olaylarla baş başa kendimle kaldım.
Ruhsar, ruhsar derken, ruhsar derken <laughs>
Hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri demedi kardeşim dağın başındasın. Bir isteğin, bir arzun var mı?
dedim.
Yardıma ihtiyacın var demediniz.
Ben aramadım, ben aramadım.
Savunmadım.
Hele bu montajı yapan Tarık var ya. Bak montajı yapacak, bunu da buraya koyacak.
Bir kere kameraya tek tek der misin?
Yok.
<laughs> Yok.
Bu Tarık kardeşimiz var ya, şu an montajı zaten yapacak. Siz montajı yaparken yaptıktan sonra bunları duyacaksınız zaten. Eğer duymazsanız büyük sıkıntılar olacak. Onu da söyleyeyim ben size. Bu Tarık kardeşimiz kardeş falan değil.
Tarık bir bakar mısın?
Hiç böyle hani abi
<laughs> Oho, çok
Bizi Banu Alkan mı
abi
ağır oluyor.
yapıyorsun ya?
gittin bin üç yüz kilometre uzaklara gittin.
Vloglarda hep güzel.
Dağın başına gittin. Ne yapıyorsun, ne diyorsun?
Abla kendimi çok merak ediyorum.
Bursa'ya bile geldim.
Bir atar mısın bana Banu Alkan?
Bak Bursa'ya geldim.
Gel.
Bursa'da bile aramadı. Abi geldim mi, ne oldu, ne bitti?
Gönder.
Ben bir şey demiyorum. Ben hiçbir şey demiyorum.
Ben hiçbir şey demiyorum.
Bu Tarık kardeşimiz kardeş falan değil. Ne zaman aradın?
Aradım.
Lan sus.
Ben
Hiçbiri beni aramadı. Ben orada tilkilerle, çakallarla, ayılarla hiçbiri beni aramadı. O ne lan? Neyse arkadaşlar, makarasındayız işin. Ee, bu eylülog olayı güzel bir olay.
ya.
Yok abla, fal baktırmayacağım.
İnşallah daha fazla dinlersiniz, izlersiniz.
Hayır, teşekkürler.
İnşallah bir an önce biter.
Bir an önce biter zaten. Şu an yirmi dört Eylül, altı günümüz kalmış.
Bir daha öyle.
Evet. <laughs> Kısa süreli olarak yanınızda olacağım. Sigara içiyorum bu arada, linçlemeyin beni sakın.
Tamam, telif yeriz. Oğlum arkadaşlar bu şahsiyet video çekip böyle efekt yapıp bizle dalga geçiyor.
Tarık'cığım.
Nasıl gülüyor bak bak, nasıl mutlu bak.
Seda Sayan'a benziyorum ya. Abla diyor falan. Seda Sayan'a benziyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Sende ne dudak var ya öyle.
Bu yakıştı mı kardeşim?
Bak nasıl gülüyor ya. Manyak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses değiştiriyor.
Ne var? Ne oldu?
<laughs> Ne var ne oldu? Biraz kekolaştım. Evet, tipim, saçlarım. Önceden uzundu, daha böyle şey duruyordu. Ne duruyordu? Janti duruyordu. Şimdi Batuflex marka. Baby gel her şey harika.
Çıkart masaya vur seher yıldızını. Dostluğumuz pekişsin burada. Çıkart.
<laughs> Neler diyorsunuz?
Neyini vur masaya?
Hangi ürün?
Ne vuruyoruz masaya ya?
Seher yıldızı.
Bu programda ürün yerleştirme bulunmaktadır.
Ne yapıyorsun sen? Ne vuruyorsun?
Seher yıldızı. Tabii şey.
Ne vuruyoruz masaya?
<laughs>
Ananı
Merhaba, ben Tugay. Grubun üçüncü abecisiyim.
Tezla yapacağım.
Ne yapacağız?
Şu ara bölümde grup hakkında bir iki info vereyim.
Bir kamerayla YouTuber oluyorlar amına.
Tarık bizim görüntü
Olaya bak.
Bu arada eski eski yayıncı bir tane abimiz ekipmanlarını satıyor.
yönetmenimiz olarak girdi. E, müzisyen olarak çıktı. Kendisi ağlamalarıyla meşhur.
Ney var?
yedi yirmi dört ağlar. Montaj yapacak ağlar.
Mikrofonu var, kamerası var.
Şarkı yapacak ağlar. Kendisi de grubumuzun beşinci abecisi.
Ee, bir de bir Zamazingo diye bir dalga var.
En küçüğümüz. Küçük diye nazı geçiyor ama ağlıyor.
Böyle Zamazingo gibi böyle tuhaf bir ismi, ismi tuhaf.
Ağlıyor. Sürekli ağlıyor. İhsan kardeşim abeciliğin kilometre taşlarından bir mihenk taşı olarak abecidir kendisi.
Çok tuhaf bir ismi var. Zoom. Yok.
Tayfa babanın da bazen abecilikleri olabiliyor kendisi de.
Tuhaf. Ne var kardeşim, ne çekiyorsun ya? Allah Allah, kapat lan bunu.
Kendisi Kameralarımıza saldırdı.
Ben eve geldim, pijama moduma geçtim. Kış geldiği için artık bu Allah'ın bir emridir. Kışın her gece yeşil çay ya da filtre, hatta filtre kahve içmiyorum. Direkt yeşil çay bağımlısı olduğum için yeşil çay içiyorum. Şurada az önce dün yüklediğim, pardon, dün çektiğim, bugün yüklediğim videoyu izledim. Yolculuk videomuzu. Vallahi şaka maka. Bugün yirmi dördü çekiyorum. Yarın yirmi beş. Baksanıza gözümün feri gitmiş. Böyle yamuk yumuk bakıyorum. Sesim hala düzelmedi. Ama tatil telaşında şu videoları sürekli böyle gece kapamayı unutmuşum. Baya böyle video hani görüşürüz falan demeden kapanmış. O yüzden buna es geçmek istemedim. Yarın yirmi beşte görüşürüz. Son beş günümüz kaldı. Hı, üzüleceğim. Çünkü sizinle böyle sürekli etkileşim halinde olmayı, olmaya alışmıştım. Gerçekten. Ve Türkçe'de konuşamıyorum şu an. Pijamam çok güzel değil mi? Teşekkürler. İyi geceler.